Selamlar dostlar, Ahiska Workout kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Arnold Schwarzenegger gibi bir gün geçireceğiz. Yani onun gibi besleneceğiz, onun gibi antrenman yapacağız. Şu anda da görebilirsiniz saat neredeyse 10 olmuş. Bunun da nedeni evde yumurta yoktu. İlk öğünü yapmak için yumurtaya ihtiyacımız vardı. Bu yüzden BİM'in açılmasını bekliyordum. Şimdi de markete gidiyoruz. Market alışverişi yapıyoruz. Ondan sonra da ilk öğüne yani kahvaltıya geçiyoruz. Evet dostlar, şu an alışverişi yaptım. Kısaca göstermek istiyorum. Yumurta aldım. Bayağı bir yumurta var önünde. Bir de sandviç yapmak için ekmek aldım. Tabii bu tam daha çok tostluk ekmek ama bu boyutlarda olması gerekiyor. Şimdi de eve geçiyoruz ve ilk öğünü hazırlıyoruz. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi ilk öğünümüz bu şekilde. Burada tavuğumuz var. Ben 100 gram tavuk yaptım. 3 yumurta ve 2 adet de tereyağlı ekmeğimiz var. Normalde de yağ kullanıyor. Yağlı tost yapıyor. Ancak ben nasıl bir yağ kullandığını bilmediğim için en sağlıklı olan tereyağından kullandım. Ve 200 mililitrede sütümüz var. Bu beslenme programında gerçekten şaşıracağınız büyük şeyler var. Beslenme programı gerçekten çok farklı. Bunu da zaten bu süreçte göreceksiniz. Dediğim gibi ilk öğünüm bu şekilde. Kalorisini buralara bir yere yazarım. Dostlarım bir şey söyleyeyim mi? Şu tereyağlı ekmek baya güzel gidiyormuş. <laughs> Arnold'un da neden sevdiğini anladım şimdi. Baya yani bu kadarını beklemiyordum tabi. Gördüğünüz gibi ikinci öğünümüz bu şekilde. Yine bir bardak sütümüz var. Burada 200 mililitre, bir adet yumurtamız ve burada da sandviçimiz var. Tavuklu ve domatesli olarak. İlk öğünden sonra bir saat geçti diyebilirim. Şimdi de bunları gömeceğiz. Kalori değerini de yukarıda görebileceksiniz. Bakalım sandviç nasıl olmuş. Bu ekmeğe tavuk fazla oldu ama bakalım nasıl gidecek. İçinden dökülecek full. Bir dilim alalım bakalım tadı nasılmış. İlk kez böyle bir sandviç deniyorum ben de. Normalde tavuğu böyle hiç yemem yani. Bir bakalım. Arnold seviyorsa vardır bir bildiği.
Yani fena değil, güzel. Şu an 3. öğüne geçtik ve öğünü kısaca yeni gördünüz. Burada yine sütümüz var. Aynı zamanda burada tavuklu sandviçimiz var ve tekrardan tereyağlı bir adet tostumuz var. Ancak bu normalde kaşarlı olması gerekiyordu. Ancak kaşarda derin dondurucuda olduğu için yani çıkar bekle biliyorsunuz bayağı bir zaman alıyor. O yüzden tekrardan yağlısından yaptım. Zaten kaşarın da çoğu yağ olduğu için çok bir fark olmayacaktır. Burada da kalan salatalık ve istediğimiz meyve seçebiliyorduk. Ben de mandalina seçtim. Küçük olduğu için de 2 adet koydum. Şimdi bunları yiyeceğim. Bu üçüncü öğünümüz ve bu öğünden sonra da antrenmana geçeceğiz. Antrenman sonrası da geriye 2 öğünümüz kalıyor. Akşama bir de cheat meal var. Doğum günü cheat meal'ı kısacası böyle söyleyeyim. Aynı zamanda bu öğünü yerken de sizlere Arnold Schwarzenegger hakkında bilgiler vereceğim. O zaman başlayalım. Öncelikle dostlarım, Arnold Schwarzenegger 30 Temmuz 1927'de doğmuş. Kendisi Avusturya doğumlu. Aynı zamanda kendisi sadece sporcu değil. Sporculuktan sonra aktörlüğe geçiş yapmıştır. Ondan sonra da politikaya geçiş yapmıştır. Yani siyasete atılmıştır diyebiliriz. İlk kez 1970'li yıllarda Mr. Olympia olmuş ve bunu 1975 yılına kadar devam ettirmiştir. Benim bildiğim kadar 7 kere Mr. Olympia olmuştu. Yarışma dönemini bitirdikten sonra da kendisi sinemaya atılıyor. Yani filmlerde falan çekilmeye başlıyor ki ben de önceden spor yapmadığımda ve çok fazla sporla ilgilenmediğim ve araştırmadığımda kendisini filmlerden tanıyorum diyebilirim. Yani sonradan kendisinin Mr. Olympia olduğunu ve bayağı bir kas kütlesi kazandığını öğrendiğimde şaşırmıştım diyebilirim. Kendisi eskiden birçok filmlerde çekilmişti ve aktörlüğü de güzel bir şekilde başardığını söyleyebilirim ki filmlerini seve seve izliyordum. En şu an aklımda kalıcı olan filmler Terminator diyebilirim. Onun bütün bölümlerini izlemiştim. Aynı zamanda Arnold Schwarzenegger kendi oyunculuk dönemi içinde bir ara vermiştir. O arada da valilik yapmıştır. Yani seçilmiştir. Ve sonra 2011 yılında bu seçimleri bırakmıştır. Zaten bildiğim kadar 2 kere seçilebiliyorlar. Ondan sonra da tekrardan aktörlüğe geri dönüş yapmıştır. Şu an uyguladığım beslenme programı kesinlikle işte %100 Arnold'un kullandığı beslenme programı birebir olduğunu söyleyemem. Çünkü zaten bu beslenme programı hakkında çok fazla bilgi yok. Sadece ne yedikleriyle ilgili bilgiler var. Ama ne kadar yediği, ne zaman yediğiyle veya öğün sayısıyla falan yani hiçbir bilgi bulunmuyor. Yani ben de birkaç video sayesinde yani işte az çok nasıl uyguladıklarını gördüm. Bu beslenme programından sadece Arnold'un beslenme prensiplerini anlayabilirsiniz.
Here we go.
Evet dostlarım, antrenmanın başını şu an yapmış bulunmaktayım. Dipsi ve barfix'i bitirdim. Şimdi de bench press artı T-bar row ikisini süperset şeklinde yapacağız. 5 set olacak. 6 ve 10 tekrar aralığı. Burada çok fazla ağırlık yüklemeyeceğim çünkü dipsler ve barfix'e yoruldum. Biraz da göğsüm ağrıdı. O yüzden daha çok pump'a odaklanarak yapacağım setleri.
Invincible.
Ve dostlarım, antrenmanı bitirdik. Şimdi de Arnold'un klasik pozlardan, en sevilen pozlarından birkaçını vermeye çalışacağım. Çünkü biliyorsunuz poz vermek çok zor. Sadece çalışacağım vermeye. Evet, benden bu kadar. Şimdi de dışarı çıkıyoruz, sonra devam. Evet dostlarım, geldik son öğüne. Burada da şu an tavuklu pilav var ve bayağı bir tavuk var. Normalde tabii daha çok tavuk oluyor ve pilav normalde yok. Bilmiyorum nedense Arnold gün içinde hiç pilav tüketmiyor. Veya sonradan tüketmeye başlamış olabilir. Benim gördüğüm yerde, yani beslenme programında gün içinde hiç pilav yoktu. Evde de pilav pişmişti. Ben o yüzden biraz pilavla tavuğu yemeyi tercih ettim. Öyle daha kolay oluyor. Şimdi bunu tüketeceğim. Normalde bunun yanında bir de 2 yumurta var. Ancak pilav tükettiğim için 2 yumurtayı tüketmeyeceğim. Ondan sonra da son öğüne geçeceğiz. Bir de akşama şöyle kocaman bir pasta var. <laughs> Zaten doğum günü olduğunu sizlere söylemiştim. O yüzden son öğün bir de cheat meal da ekleyeceğiz. Orayı göstermeyeceğim daha çok. Ama yapacağız, onu söylemek istedim. Tabi Arnold pastalı cheat meal falan yapıyor mu bilmiyorum ama bir öğünde, yani bazen gün içinde bir öğün cheat meal yaptığını okumuştum. İşte bize o öğünü yapıyormuş gibi yaparız. Son öğün olarak Arnold protein shake kullanıyor. Tabi onun zaman da protein shake olmadığı için kendisi yapıyordu. Ancak ben protein shake kullanacağım ve geçen BİM'inkini kullanmıştım ve çok beğenmedim. Ancak bugün ikinci şansı vereceğim. İkinci kez deneyeceğim. Belki geçen sefer doğru düzgün yapamadım. O yüzden bugün gördüğünüz gibi zar zor da olsa buraya boşalttım. Normalde shaker'ım vardı. Geçen seferden unuttum yıkamayı ve 2 hafta sonra inanılmaz bir koku bıraktığı için oraya bıraktım. Bir gün falan sabaha kadar orada dursun. Bayağı bir koku vardı. Şimdi de suyla karıştırıyorum. Geçen sefer karışmamıştı. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Ondan sonra da deneyimi yapacağız. Evet, şimdi karıştırdım. Doğru düzgün karışmış gibi gözüküyor. Geçen sefer tadını beğenmedim. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Ben içer miyim? İçmem diyebilirim. Yani hem mide falan filan bozabilir. Açıkçası hiç beğenmedim. Bunu da içmeyeceğim. Atacağım. Umarım bunu da 2 hafta falan unutmam.
Yani tavsiye etmiyorum kısacası. 30 TL de olsa yani buna para verilmez kısacası. Buna vereceğinize tavuğa para verin daha iyi diye düşünüyorum. Evet dostlarım, bir gün boyunca Arnold beslenme videosunun son kısmına gelmiş bulunmaktayız. Ve gerçekten şunu söyleyebilirim ki Arnold'un beslenme planı günümüzün beslenme planına göre çok daha farklı, çok daha değişik. İçeriğinde karbonhidrattan daha çok yağ önem verilmiş ve gün içinde gördüğünüz gibi süt falan da bayağı bir tüketiyor diyebiliriz. Tabi eski zamanla şu anki zaman çok da aynı olmadığı için birçok şey değişiyor. Günümüzde de olan şeyler büyük ihtimallerde olmayabilir veya değişebilir. Bu çok normal. Arnold o zaman onları uygulamış ve o zamanın en iyisi olmuş. Biz de günümüzde olan şeyler uygulayıp günümüzde en iyisi olmaya çalışıyoruz. Kısacası inanılmaz bir beslenme programı, inanılmaz bir antrenman programı var kendisinin. Bu bölümde böyle geçti. Bir dahaki bölüme istediğiniz sporcuyu yazabilirsiniz. İster yurt dışı sporcusu olabilir, ister Türkiye'deki bulunan bir sporcu olabilir. Ve onun gibi beslenme ve antrenman yapmaya çalışacağız. Serinin devamı için yorum bırakmanız yeterli olacaktır. Aynı zamanda desteklemek için ve video hoşunuza gittiyse beğenip hemen şu an kanalıma abone olabilirsiniz. 1000 takipçi için desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ahiska. Boom!